Ergün Diler, NATO'nun infazları. Türkiye'de yaşanan terör olayları, sınırımızın hemen aşağısındaki örgütler, Büyükelçi Karlov'un öldürülmesi, devlete sızmalar, sahte belgelerle insanları hapse göndermeler, inanç grubu gibi değil de istihbarat örgütü gibi davranmalar, iftiralar, kumpaslar, bombalar, tehditler, Elbap'tan gelen acı haberler ve durmadan aralıksız devam eden saldırılar. Peki kim kiminle savaşıyor ve çatışıyordu? Bütün başımıza gelenleri nasıl anlamalıydık? İkinci Mahmut döneminde Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya karşı ayaklandı. Mısır valisi Avrupa'ya yakın bir güçtü. Desteğini ve rotasını oradaki ilişkilerin üzerine kurardı. Bizde bunu hala bugün anlamakta zorlananlar var. Diplomaside, medyada, iş dünyasında. Neyse, Kavalalı ordusuyla Osmanlı üzerine yürüyünce Sultan haliyle Rusya'dan destek istedi. Denge unsuru olarak. Onlar da seve seve evet tabii ki dedi. 30 bin kişilik Rus ordusunun İstanbul'a gelmesi rica edildi. Kavalalı durmadı. Sultan Mısır valisiyle anlaşmak için yol arıyordu. Bir sonuç çıkmayınca Amiral Lazanev'in komutasında 9 savaş gemisinden kurulu Rus filosu gelip İstanbul'a demir attı. İşte bu andan itibaren İngiliz-Fransız işbirliği sahneye çıktı. Osmanlı-Rus yakınlaşması onları bitirdi. Kavalalı'yla Sultan'ın anlaşması için araya girdiler. Sonuç pek ışık verici cinsten değildi. Ama adım atılmıştı. Sultan kendini güvende hissetmiyordu. Bunun üzerine Ruslarla ayrıca Hünkar İskelesi Anlaşması'nı imzaladı. Bir askeri işbirliğiydi bu. 6 maddesi vardı. Ama bir de gizli maddesinden söz ediliyordu. Bu gizli maddeye göre Rusya ile Batı devletlerinden biri arasında savaş olursa, Osmanlı Devleti Çanakkale Boğazı'nı Rusya ile savaşan devletin donanmasına kapayacaktı. Buna karşılık Rusya'nın dostu olduğu için Rus gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecekti. Yani Çanakkale kapatılacak ki Avrupalılar giremesin. Tabii bu madde açığa çıkınca Fransa ve İngiltere ayağa fırladı. Kavga hiç bitmedi. Dünya savaşlarıyla da tavan yaptı. Osmanlı'nın ya da Türkiye'nin dengede nerede durduğu çok önemliydi. Dün de, bugün de. Oyunun kaderini değiştirirdi çünkü. Bunu yabancılar bilir ama bizim içeridekiler ıskalardı. Şimdi de durum bu. Benzer nokta çok. Kanal İstanbul'la aşmaya çalıştığımız boğazlar sorunu o gün bugün gündemden düşmedi. Gelelim Karlov'un yani Rusya'nın Ankara Büyükelçisi'nin öldürülmesine. Küresel denge gözeterek yazınca birileri rahatsız oldu. Daha çok da Avrupa ile sıkı fıkı ilişkileri olan patronlar nedense. Ama Newsweek'e göre suçlu yine biziz. Her taşın altında CIA arıyormuşuz. Amerikan karşıtlığını biz besliyormuşuz. Yok öyle bir şey. Hatta bu cinayetle ilgili CIA bir kartvizitini bırakmamış diye de yazdık. Anlamak istemiyorlar, yapacak bir şey yok. Amerika Ankara Büyükelçisi John Bass'ın açıklamalarına baktım. Rusya ile dost olmayın, cinayetin arkasında biz yokuz diyor kısaca.
Ben de CIA'nin bir FETÖ'cüyü, yani ilişkileri 30 saniyede ortaya çıkacak birini Karlov'u öldürmeye göndermeyeceğini ısrarla yazdım. Birileri belli ki CIA'ye operasyon yapıyordu. Cinayetten sonra Türkiye-Rusya yakınlaşması artıyordu. Amerika denklem dışında kalıyordu. Kim Türkiye'nin Washington'dan ayrı düşmesini ve ayrı düşünmesini istiyorsa o yapmıştır bu işi diye yazdım. Ama bir de not düştüm. Amerika'da seçimi kaybedenler, yani paraya yön verenler çok öfkeli. Hillary'ciler yani. Arkalarında Rothschild'ların olduğu ekibin iddialı üyesi John Podesta'nın yapamayacağı şey yok. Bunlar her istihbarat örgütünün içinde adamları olan ve her oyunu kuracak kadar güçleri bulunan bir organizasyon. Trump'lı Amerika'nın dünyanın her yerinde kaybetmesi için gerekeni yapacaklardır. Bu sürpriz değil ama bu oluşumun, bu organizasyonun yönetim şemasına baktığınızda Rothschild'ları görüyordunuz. Rothschild'lar da İngiltere'ye çok uzak değildi. Bunları da paylaşmakta fayda var. Olay derin ve çok yönlü. Bir yanda tarihin bize öğrettikleri, bir yanda bölgenin ateşten çembere dönmüş hali. Bir yanda da Orta Doğu'daki son paylaşımın tamamlanamamış olması. Gerçekten iç içe geçmiş pek çok figürle karşı karşıyayız. Bir de Türkiye'de pek çok kişi dünyayı Ankara'dan anlamak istiyor. Böyle bir şey mümkün değil. Hiçbir şey anlayamazsınız. Washington, Londra, Moskova, Türkiye ile ilgili her kararda vardır. Aksini söyleyen gerçeği bilmiyordur. Şirketlere girmek istemem ama yazmaya kalkarsam Londra'da kimler var görürsünüz. Ve Londra'nın nasıl bir akıl ve güç olduğunu da anlarsınız. Satranç geleneğinden uzak olduğumuz için başkasının parmak iziyle hamle yapanları görmekte zorlananlar var. Olacak o kadar. Ama göremediğiniz şeye yok demek başka bir operasyon. Açacak değilim. İsimlerle işimiz yok. Karlov Ankara'da katledilirken Moskova'da 56 yaşındaki başarılı diplomat Petr Polsikov evinde ölü bulunuyordu. Bu da çok önemli bir gelişmeydi. Ama çok kişi bilmiyordu. Bilmediğimiz çok önemli bambaşka bir şey daha vardı. Zaten ne gelirse eksik bilgiden geliyordu başımıza. Belçika'ya gidelim. Garip bir şekilde NATO Avrupa'da misilleme frekansına geçti. NATO içinde. Amerika elbette ağırlıklı ama Avrupa'yı bu kadar açıktan örselemesi için nasıl bir nedenleri var bilemiyorum. NATO kendi içinde infazlara başladı. Karlov ya da Polsikov cinayetlerinin ya da patlayan canlı bombaların dışında başka şeyler de oluyor. Hem de çok önemli şeyler. NATO'da herkesin çok güvendiği, sevdiği ve örnek aldığı dürüst bir kişilik olan General Yves Chandelain, Andene'deki evinde infaz edildi. Haklı olarak bizler Ankara'da olanlarla ilgilenirken NATO'nun kalbinde gizemli bir cinayet daha işleniyordu.
Dostlarına göre Yves Chandelon büyük bir hayalle katıldığı NATO'nun gerçek yüzünü görmüştü. NATO'nun gizli ordularını, gizli planlarını ve gizli kalması gereken eylemlerini görmüştü. Hepsini not etmişti. Belge belge hem de. Özellikle Irak, Suriye ve Türkiye'de yapılacak eylemleri bir bir incelemişti. Tabii bunları bilmemesi ve görmemesi gerekiyordu. Notlara göre çok derin operasyonlar peş peşe gelecekti. Bütün güçleriyle saldıracaklardı. Uyarı alan Chandelon, karşı tarafı gizli bilgileri ifşa etmekle tehdit edince sonu çok kötü oldu. Bu NATO'nun hem içine hem dışına verdiği çok önemli bir mesajdı. Sokak arasındaki bir mafyaya bile girsen çıkamazdın. NATO bunların en tepesiydi. İstihbarat örgütlerinin özellikle CIA'nin NATO içindeki gücünü gördü. Örtülü ya da açık operasyonları tanıdı. İçinde bulunduğu örgütün hedef ülkelerde kendilerine bağlı sivillerle operasyonlara başlayacağını satır satır okudu. Canıyla ödese de hepsine sahip oldu. Orta Doğu artık çok daha karışık hale gelecekti. Planlar bu yöndeydi. Bunları gördü. Daha önemlisi NATO ve terör örgütleri arasındaki bağlardı. Kuruluşları, işleyişleri ve hedefe kilitlenişleri. Hepsi Chandelon'un ajantasında ve dolabındaydı. Generali öldürenler ne kadar not varsa alıp götürdüler. Odasında ve masasında hiçbir şey kalmadı. Ailesi ise haliyle cinayete birilerinin bakmasını istedi. Olayın faillerinin bulunmasını talep etti. Ama öyle bir güç yoktu. Öylece kapatılacaktı. Hep öyle olurdu zaten. Göründüğü gibi hem NATO'nun içinde hem bölgemizde büyük bir savaş var. Birileri Trump ile Putin'i yan yana getirmek istemiyor. Putin'in basın toplantısında kapıyı açık bıraktığını gördüm. Amerika'nın içinden çıkıp Londra üzerinden dünyaya yayılan kocaman bir kavga var. Eğer biz Trump-Putin ikilisini yanında olursak çok kazançlı oluruz. Aksi Avrupalı güçlerin üzerimizdeki kontrolüdür ki biraz tarih bilenler bunun nasıl faturalı bir şey olduğunu anlar. Eğer bölgemizdeki eski sistem yıkılacaksa yeni sistemi eski oyuncularla kurmamalıyız. Eskisi bizim canımızı çok yaktı. Yeni bir dünya kuruluyor ve Türkiye yerini alıyor. Kavga da mücadele de olacak. İki dünya savaşı ile yapılamayanı şimdi terörle çözmeye çalışanlarla karşı karşıyayız. Kolay olmasa da olacak. Türkiye kazanacak. Ergün Diler, Takvim.